Olgunluk. Olgunluk, masumiyetle aynı anlama gelir. Yalnızca arada bir fark vardır. O, geri verilmiş masumiyettir. O, yeniden ele geçirilmiş masumiyettir. Yaşama sanatı. İnsan hayatı gerçekleştirmek üzere doğar ama her şey ona bağlıdır. Iskalayabilir. Nefes almayı sürdürebilir, yemeye devam edebilir, devamlı yaşlanıp durabilir, mezara doğru gitmeye devam edebilir ama bu yaşamak değildir. Bu düzenli olarak ölmektir. Beşikten mezara kadar yetmiş yıl süren düzenli bir ölümdür. Ve etrafındaki milyonlarca insan bu düzenli, yavaş ölümün içinde ölmekte olduğu için sen de onları taklit etmeye başlarsın. Çocuklar her şeyi çevreler, çevresindekilerden öğrenirler ve biz ölülerle çevriliyiz. Öyleyse benim hayat ile ne demek istediğimi anlamak durumundayız. O sadece yaşlanmak olamaz, gelişmek olmalıdır. Ve bunlar iki farklı şeydir. Yaşlanmak herhangi bir hayvanın yapabileceği bir şeydir. Gelişmek ise insanoğlunun ayrıcalığıdır. Sadece birkaç kişi buna sahip olduğunu iddia edebilir. Gelişmek, hayatın prensiplerinin içinde her an daha da derine doğru gitmek anlamına gelir. Ölüme doğru değil, ölümden giderek daha da uzaklara gitmek demektir. Hayatın içine daha çok gittikçe içindeki ölümsüzlüğü daha çok anlarsın. Ölümden uzaklaşıyorsun. Ölümün elbiseleri değiştirmekten, evleri değiştirmekten, biçimleri değiştirmekten başka bir şey olmadığını görebileceğin bir an gelir. Hiçbir şey ölmez, hiçbir şey ölemez. Ölüm var olan en büyük yanılsamadır. Gelişme için yalnızca bir ağaca bak. Ağaç büyüdükçe kökleri aşağıya doğru, daha derinlere doğru gelişir. Bir denge vardır. Ağaç yükseldikçe kökler de derinlere gidecektir.
Küçücük köklere sahip kırk beş metre yüksekliğinde bir ağaç bulamazsın. Böylesi devasa bir ağacı taşıyamazlar. Yaşamda gelişmek demek, kendi içinde derinlemesine gelişmen anlamına gelir. Burası köklerin olduğu yerdir. Bana göre hayatın birinci prensibi meditasyondur. Onun dışındaki her şey ikincildir. Ve çocukluk en iyi zamandır. Yaşlandıkça ölüme daha da çok yaklaşıyorsun demektir ve meditasyona girmek giderek daha da zorlaşır. Meditasyon ölümsüzlüğünün içine girmektir. Sonsuzluğunun içine girmektir. Tanrısallığının içine girmektir. Ve çocuk bunun için en iyi niteliklere sahip kişidir. Çünkü o henüz bilgi yükünü taşımamaktadır. Dinin yükünü taşımamaktadır. Eğitimin yükünü taşımamaktadır. Tüm çöplüklerin yükünü taşımamaktadır. O masumdur. Fakat maalesef onun bu masumiyeti cahillik olarak lanetlenmiştir. Cahillik ve masumiyetin bir benzerliği vardır ama aynı şey değillerdir. Cahillik de tıpkı masumiyette olduğu gibi bir bilmeme durumudur ama arada bugüne kadar tüm insanlığın göz ardı etmiş olduğu çok büyük bir fark vardır. Masumiyet bilgililik değildir ama onun bilgili olmaya karşı bir arzusu da yoktur. O tamamıyla tatmin olmuş, amacına ulaşmıştır. Küçük bir çocuğun hiçbir ihtirası, hiçbir arzusu yoktur. İçinde bulunduğu an tarafından öylesine özümsenmiştir ki, uçan bir kuş onun gözlerini bütünüyle yakalar, bir kelebek, onun renkleri ve çocuk büyüle-, büyülenir. Gök, gökteki ebem kuşağı ve bu ebem kuşağından daha önemli, daha zengin bir şey olabileceğini aklına bile getiremez. Ve yıldızlarla dolu gece. Yıldızlar ve yıldızların ötesindeki yıldızlar. Masumiyet zengindir, tamdır, saftır.
Cahillik yoksuldur. O bir dilencidir. Şunu ister, bunu ister. Bilgili olmak ister, saygın olmak ister, varlıklı olmak ister, güçlü olmak ister. Cahillik arzunun yolundan ilerler. Masumiyet bir arzusuzluk halidir. Ama her ikisinin de bilgisiz olması nedeniyle onların doğası hakkında kafalarımız karışmış olarak kaldık. Aynı olduklarını farz ettik. Yaşama sanatındaki ilk basamak, masumiyet ve cahillik arasındaki ayrımı anlamak olacaktır. Masumiyet desteklenmelidir, korunmalıdır. Çünkü çocuk en muhteşem hazineyi, hikmet sahibi kişilerin ancak çok çetin gayretler sonucu bulduğu hazineyi beraberinde getirmiştir.